İnanamıyorum.
Niye kızım?
Ben yapsam bu kadar olur, hayallerimdeki yeri yapmışlar.
Ben de zaten onun için getirdim seni buraya.
İnsan böyle bir yeri nasıl devreder?
Bizim İlyas vertigo oldu. Kafayı kaldıramıyor, kulakları çınlıyor, başı dönüyor. Memlekete gidecekmiş. Yaylalara karşı böyle emekliliğimi yaşayacağım diyor.
Çok sevineceğim ama utanıyorum.
Sevin sevin. Ha sadece vertigo değil. Kadın onu boşayacaktı. Kızı sabahlara kadar çalıştırıyordu. Sonra kız yorgun düştü tabii.
Sağ olsun İlyas abi.
Tamam tamam.
Çok az işi var, hiçbir şey yok. Birkaç ufak tadilat, bir de badana yapıldı mı tamam.
Buraya şeyi koyarsın. Balık tezgahını koyarsın. Izgarayı falan burada yaparsın.
En güzellerini size pişireceğim. Bir ömür boyu şeref masası Feridun Barca'nın.
Yukarı yukarı yukarı. Sen şarkı da söylüyormuşsun ha? Deli abin izin verirse tabii.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ha, haberlerde çıktı dün akşam. Nereden bileceğim? Mert söyledi.
Öyle mi?
Ya ben de şaşırdım yani, hayret ettim herife. Yani o öyle her şeyi anlatmazdı bize. Bana bak. Sen burayı çabuk aç. Tamam mı? Ondan çok karşılaşacaksın. Boşluk bulduğu an soluğu burada alacaktır herif. Ha. Abi buradan nefret edecektir biliyorum. Ama her gece buraya gelir o. O da bizim gıdamız olur tabii.
Nasıl?
Yani o şiştikçe biz de kafayı buluruz ondan.
Umarım bu sefer burayı sever.
Hiç sanmıyorum mu?
Ben de. Neyse, bir İlyas Bey'le parada anlaşalım da.
Bak kızım, bu mahallenin parayla pulla işi olmaz. Burası Fener. Buranın parası dostluktur, komşuluktur. Ha.
Çok teşekkür ederim Feridun amca, çok teşekkür ederim.
Etme, etme, yeter, yeter, yeter. Bizim hayatımızda biraz böyle ateşimiz eksikti. Ben de onda yoğunlaştım.
Dayı! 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 Neredesin dayı?
Ne var lan, ne var?
Dayı acil gitmemiz lazım, acil.
Ne var, ne var?
Dayı.
Mert! Mert! At o silahı! İndir onu! Sen katil olamazsın. Katil olamazsın sen. İndir onu. Sen bana sadece anamın değil, gelinimin de emanetisin. Onların mezarının başında söz verdim. Seni koruyacağım diye. Ne olur, ne olur bu sözümü çiğnetme. Bir daha, bir daha onların mezarının başına gidemem ben. Sen benim oğlumsun. Seni hala <laughs> 10 yaşındaki gibi görüyorum. 10 yaşındaki Mert. Ne olur, ne olur beni kör etme. Kör olmayayım artık. Ne olur. Anam öldüğünde ben eve bir daha giremem demiştim. Ama giriyorum. Giriyorum neden? Çünkü her akşam, her akşam sen o kapıyı açıp içeri girdiğinde ben niye yaşıyorum ya? Ha? Niye yaşıyorum ben? Allah benim belamı versin. Biz seni neden yaptık? Ha? Cezaevi yollarında öleyim diye mi? Benim bir tane oğlum var lan. Benim bir tane oğlum var.
Onu benden alma. Onu benden alma. Ne olur. Ne olur Mert. Ne olur.
Bak. <clears throat> Bunu savcılığa şey yapmamız lazım.
Sağ ol oğlum.
Vallahi ikisi de
Sana borçluyum. Ödenmeyecek bu borç.
yok.
Var. Sen de babasın.
Bana bak. Her Allah'ın günü. Sabah kalkar kalkmaz ilk yapacağım şey arayıp senin ne durumda olduğunu öğrenmek. Ya. Çünkü sen ölmeyeceksin. Ben koruyacağım seni. Kollatacağım. Ve emin olacağım. Hiç kimse kılına dokunmayacak. Çünkü sen çürüye çürüye öleceksin ve dua edeceksin. Keşke. Keşke Barca beni bugünü öldürseydi diye. Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.